Selamünaleyküm güzel yavrularım. on bir ayın sultanı Ramazan ayını uğurluyoruz ve bayramı karşılıyoruz. Bayram için hazırlık yapmak bizler için çok önemli ve çok özeldir. Şimdi sizlerle birlikte ailemize bir bayram ikramı hazırlayalım mı? Haydi başlayalım o zaman. Malzemelerimi sizinle paylaşıyorum. Hurma, kayısı, fıstık, badem, ceviz, fındık ve kaymak kullanacağım. Öncelikle hurmalarımızın çekirdeklerini çıkarıp kayısılarımızı ikiye ayırmamız gerekiyor. Bu işlemi elimizle de yapabiliriz. Gördüğünüz gibi hazırladım. Ama isterseniz bıçak da kullanabilirsiniz. Bu konuda ailemizden yardım almamız gerekebilir. Önce gördüğünüz gibi kestim. Ve şimdi içindeki çekirdeğini aldım. Kayısımı da aynı şekilde bölerek hazırlıyorum. Sonra içerisine sırayla hazırladığım malzemelerden koyacağım. Yavrularım, bayramlar bizim için çok önemli ve çok özeldir. Erkenden kalkılır, özenle bayram sofraları kurulur. Ecdadımız Osmanlı'da çocuklar bayramlıklarını alıp arefe günleri giyinerek dışarıya çıkarlardı. Bu dışarıya heyecanla çıkan, bayramlıklarını giyen çocuklara arefe çiçeği denilirdi. Bizler de aynı şekilde bayramlıklarımızı giyip bayram sabahına hazırlanırız. Bayram sofralarında bir araya gelir. Burada birbirini özleyenler birbirleriyle sarılır, kırgınlar barışır. Evet, şimdi ikramlıklarımızı hazırlamaya başlayalım. İkramlarımızı hazırladık. Şimdi ikramlarımızı hazırlayarak süslemeye başlayalım.
Malzemelerimi sizinle paylaşıyorum. Kraft kağıt, gramofon kağıdı, kurdela. Ben buzdolabı poşetinden keserek hazırladığım küçük poşetleri kullandım. Süsleme için üzerine kağıt parçaları, çiçek dalları ve kartımızı yazmak için de keçeli kalem kullandım. Ama sizler isterseniz evde bulunan renkli A dört kağıtlarımızdan, el işi kağıtlarımızdan da kullanabilirsiniz. Şimdi başlayalım. sekiz santime yirmi santim olarak kestiğim kraft kağıdımı alıyorum. Kraft kağıdımı tam yukarıya kadar değil, biraz pay bırakarak katlıyorum. Gördüğünüz gibi. Sonra yine buradan da aynı şekilde katlıyorum. Kraft kağıdım küçük bir kese kağıdı gibi oldu. Hazırladığım poşetlere ikramlıklarımı alıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde paketledim. Daha sonra hazırladığım mini kese kağıdımın içerisine yerleştiriyorum. Üzerinden delgeçle delikleri açıyorum. Kurdelemi alıyorum. Açmış olduğum deliklerden geçiriyorum. Yavrularım, bayram için ellerimizle ikramlıklar hazırlayarak hediye etmek ayrı bir keyifli. Daha sonrasında önden bağlıyorum. Diğer kraft kağıdıma da hazırlamış olduğum ikramımı yerleştiriyorum. Hazırlamış olduğum ikramın üzerine ben böyle sevdiğim bir kağıdı yerleştirdim. Ve onu bu şekilde zımbalamayı tercih ettim. Hazırladığım kayısımı elime alıyorum. Gramofon kağıdımı açıyorum. Gramofon kağıdıma ikramımı sarıyorum. Ve iki tarafından büküyorum.
Çok güzel oluyor yavrularım. İkramlıklarımızı hazırladığımıza göre ikramlıklarımızı da kartta hazırlayalım. Kartı hazırlamak için aile büyüklerimizden yardım isteyebiliriz. Ya da isterseniz kartımıza kalpler, içimizden gelen minik resimleri de yapabiliriz. Ben iyi bayramlar yazıyorum. Sizlere hayırlı, mutlu, güzel bayramlar diliyorum. Sizleri çok özledim. Allah'a emanet olun.